Evet hocam. Çocukluğumuzdaki gelip böyle taş koyduğumuz, su getirip bardaklarla, toprak bardaklarla su koyduğumuz yer burası. Tabi zamanla bayağı bir bakımsız, da, böyle dağınık hale gelmiş taşları. Şu görmüş olduğumuz ağacın dallarına falan çaput bağlıyorduk. Dilek falan diliyorlardı galiba. Evet, size bahsettiğim dede burası. Abbas dede. Tabi yıllardır gelen giden olmamış. ÇOCUKLUĞUMUZDA böyle değildi tabi. Bakımlıydı. Herkes geliyordu, dua ediyordu. Evet, son hali bu. Çaput bağlamışlar buraya. Bir tane kalmış. Evet, dedemiz burası.